Şiddet nedir?
Can acıtan, kalp inciten söz ve davranışlara şiddet denmektedir.
Duygusal şiddet nedir?
Kişiyi üzen, mutsuz eden, korkutan, kaygılandıran sözler, imalar, benzetmeler ve konuşmalara duygusal şiddet denir. Sürekli eleştirmek, aşağılamak, utandırmak, küçük düşürmek, alay etmek, lakap takmak, hakaret etmek, suçlamak, dalga geçmek, sataşmak, yıldırmak, bağırmak, tehdit etmek, yalan söylemek, korkutmak, görmezden gelmek, aşağılamak, dedikodu çıkarmak, imalı konuşmak, ceza vermek, küfretmek, kötü benzetmeler yapmak duygusal şiddet davranışlarıdır.
Duygusal şiddet kimler tarafından yapılır?
Kişinin kendi yaşıtları veya yetişkinler tarafından yapılabilmektedir.
Duygusal şiddet yaygın bir şiddet türü olmasına rağmen en zor fark edilen şiddet türüdür.
Duygusal şiddetin ruh sağlığımıza ve okul yaşantımıza kısa ve uzun dönemli zararları vardır. Bu zararlardan bazıları şunlardır. Duygusal şiddete uğrayan kişi bir süre sonra sevilmediğini düşünür, kendini değersiz ve yetersiz görmeye başlar. Bu durum kendini sevmeme veya kendisine saygısını kaybetmeye neden olabilir. Kendine ve çevresine güvenini kaybetmeye başlar. Kendinde bir sorun olduğuna inanmaya başlar ve kendini suçlu hisseder. Ya da yaşadığı her şey için başkalarını suçlamaya başlar.
Kendi kabuğuna çekilerek yalnız kalmak ister. Yaşadığı stresten dolayı akranları veya yetişkinler ile sağlıklı ilişki kurmada güçlük yaşamaya başlar. Sürekli kendisine yapılan duygusal şiddet anlarını düşünür ve kendisini yeterince ifade edip tepki gösteremediği için kendisini suçlar. Bir dahaki sefere nasıl cevap vereceğine kafa yormaya başlar. Kendisine duygusal şiddet uygulayanlara karşı içten içe aşırı kızgınlık ve intikam alma isteği yaşar. Sadece kendisine duygusal şiddet uygulayanlara değil, bütün insanlara karşı bir güvensizlik gelişmeye başlar.
Ayrıca kendisine yapılan duygusal şiddetten dolayı üzüntü, çaresizlik, umutsuzluk, huzursuzluk, utanma, korkma, kin, nefret ve öfke gibi olumsuz duyguları yaşayabilir.
İleri düzeyde bir duygusal şiddete maruz kalan insanlarda kekeleme veya konuşmada tutukluk, alt ıslatma, zararlı maddelere karşı bağımlılıklar, öfke krizleri, saldırganlık ve şiddet eğilimleri, kronik stres ve depresyon durumları ortaya çıkabilir.
Duygusal şiddete maruz kalmak fiziksel olarak da kişileri olumsuz etkiler. Sürekli yorgunluk, enerji azlığı, hiçbir şey yapmak istememe, sürekli uyumak isteme veya uykusuzluk, aşırı yemek yeme veya iştahsızlık gibi beslenme sorunları, baş ağrısı, mide ağrısı gibi ağrılar veya çeşitli organ sistemlerinde sağlık sorunları ortaya çıkabilir.
Duygusal şiddete maruz kalan kişilerin okul yaşantıları da olumsuz etkilenir. Duygusal şiddet yaşadığı için okula gitmek istememe, kişinin aklı sürekli yaşadığı olaylarla meşgul olduğu için dalgınlık, unutkanlık ve ders başarısında düşme, duygusal şiddet yaşamamak için teneffüslerde dışarı çıkmak istememe ve yalnız olma ihtiyacı hissedilebilir. Duygusal şiddete maruz kalan kişi, yaşadığı sorunlardan dolayı gelecekle ilgili plan yapamama ve gelecek hedeflerinden uzaklaşma gibi sorunlar yaşayabilir.
Biri senin adınla soyadınla dalga geçse, sana lakap taksa nasıl hissederdin? Biri senin saçın, boyun, kilon, fiziksel görüntün veya ten renginden dolayı seni küçümsese nasıl hissederdin?
Biri senin giyim tarzın, kullandığın eşyalarınla, kullandığın takılarla, taktığın gözlükle alay etse ne hissederdin?
Biri senin ailevi durumun, ekonomik durumunla, aile bireyleri veya akrabalarınla ilgili dedikodu yapsa nasıl hissederdin?
Biri senin yaşadığın yerle, milliyetinle veya inancınla ilgili rahatsız edici bir şey söylese neler düşünürdün?
Biri senin konuşma tarzınla, aksanınla ya da şivenle alay etse nasıl hissederdin?
Biri seni rahatsız edecek imalı, iğneleyici konuşmalar yapsa neler düşünürdün?
Seni insanların içinde utandırmaya çalışsa neler hissederdin?
Sen bir hata yaptığında biri seni küçük düşürse, aşağılasa nasıl hissederdin?
Biri seni aşağılayıcı şekilde bir şeylere benzetse nasıl hissederdin?
Biri sana yapmak istemediğin şeyler için, örneğin sınavlarda kopya isteme, zorla borç para alınması gibi şeyler için baskı yapsa, seni tehdit edip korkutmaya çalışsa neler düşünürdün?
Biri kantinde veya tören sırasında zorla önüne geçmeye çalışsa ne düşünürdün?
Biri seninle sürekli emredici konuşsa, seni sürekli yönlendirmeye çalışsa ne hissederdin?
Biri seni türlü bahanelerle rahatsız etse, kusurlarınla uğraşsa, sana sataşsa nasıl hissederdin?
Biri sana kaba, çirkin ve kötü sözler söylese ne hissederdin?
Bu duygusal zorbalıkların hiçbirinin sana yapılmasını istemezdin, değil mi?
O zaman sana yapılmasını istemediğin bir şeyi sen de başkalarına yapma.
Çünkü karşı tarafın üzüldüğü şeyler şaka değil, zorbalıktır.
Duygusal şiddetle karşılaştığında şu sözleri söyleyebilirsin.
Bu sözlerinden rahatsız oldum, kendimi kötü hissettim. Ya da bu davranışların beni son derece üzdü. Bunun farkında mısın? Veya bu şekilde konuşarak beni üzüyorsun. Sence ben şu an nasıl hissediyorum? Bunu sana yaptıklarını düşün. Nasıl hissederdin? Bana daha düşünceli davranmanı rica ediyorum gibi sözlerle yumuşak bir şekilde karşındaki kişiyi uyarmalısın.
Peki bu uyarılarınıza rağmen karşınızdaki kişi size duygusal şiddete devam ediyorsa ne yapacaksınız? Böyle bir durumda karşınızdaki kişiye bana böyle davranmaya devam edersen öğretmenlerimden destek alacağım diyerek onu tekrar uyarın. Bu uyarınıza rağmen sizi ısrarla rahatsız etmeye devam ediyorsa da sınıf öğretmeniniz veya okul rehber öğretmeninizden destek almalısınız.
Şiddete asla şiddetle karşılık verme. Çünkü şiddet şiddeti büyütür.
Okulda yalnız olmamaya, bir arkadaş grubuna dahil olmaya, sınıftaki aktivitelere katılmaya dikkat edin. Çünkü duygusal şiddete maruz kalan kişiler genelde okulun yalnız ve sessiz kişileridir. Okulda duygusal şiddete uğrayan kişileri arkadaş grubunuza almayı unutmayın.
Bir konu veya durumla ilgili karşımızdaki kişiyle farklı bakış açısındaysak bu konudaki düşünceni anlıyorum. Ben de bu konuda şöyle düşünüyorum. Birbirimizden farklı düşünüyoruz ve düşüncelerim benim için çok değerli. Birbirimizden farklı düşünmemiz çok normal. Çünkü farklı iki bireyiz diyerek karşımızdaki kişinin düşüncelerine değer vermeliyiz.
Herhangi bir kişiyle ilgili hata yaptığınızı düşündüğünüzde Affedersin, istemeyerek oldu, canını acıttıysam özür dilerim, kusura bakma lütfen diyerek o kişiye dostluk eli uzatmalıyız.
Bir kişiyle herhangi bir konuda anlaşmazlık yaşadığınızda sorunumuzu medeni bir şekilde konuşarak çözmeliyiz. Sorunumuzu birbirimizi suçlamadan ve kırmadan sakince konuşalım. Sorunumuzu çözmek için ortak noktalarda anlaşabiliriz diyerek olgun bir tavır göstermeliyiz. Çünkü çevremizdeki insanlarla zaman zaman anlaşmazlık yaşayabiliriz. Bu gayet normaldir. Normal olmayan bu anlaşmazlıkların büyük büyük sorunlara neden olmasıdır.
Anlaşmazlıkları çözmek için iyi niyetli ve sakin olmalıyız. Karşımızdaki kişi sözünü bitirene kadar sakin ve dikkatlice dinlemeliyiz.
Karşımızdaki kişiyi suçlamadan, sinirlendirmeden, onu rahatsız eden şeyin ne olduğunu anlamaya çalışmalıyız. Karşımızdaki kişi o an ne düşünüyor, ne hissediyor, neden böyle düşünüyor, neden böyle hissediyor sorularına cevap bulmaya çalışmalıyız.
Anlaşmazlıklarda sürekli sorunu konuşmak ve sürekli karşı tarafı suçlamak yerine kendi kusurlarımız üzerinde düşünerek karşı tarafı rahatsız eden söz ve davranışlarımızı fark etmeliyiz.
Anlaşmazlıklarda barışçıl çözümler istemek güçlü karakter belirtisidir. Anlaşmazlıkları çözmenin en kalıcı yolu her iki tarafın da mutlu olacağı çözümler üzerinde uzlaşmaktır. Örneğin iki yakın arkadaş teneffüste farklı oyun oynamak istiyorsa bu anlaşmazlığı nasıl çözebilirler? Bunu bir düşünün.
Anlaşmazlıklarımızı çözemediğimizde sınıf öğretmenimizden, okul rehber öğretmenimizden, ailemizden destek alarak onların rehberliğinde anlaşmazlıklarımızı barışçıl yöntemlerle çözmeliyiz.
Arkadaşlarımız aralarında bir anlaşmazlık yaşıyorsa da sorununuzu birbirinizi kırmadan konuşmalısınız. Şu an ikiniz de sinirlisiniz. Sakince konuşmanız daha iyi olur. Sorununuzu sakince konuşmayı denemelisiniz gibi sakinleştirici cümlelerle arkadaşlarımızın yaşadığı anlaşmazlıkları çözmesi için arabuluculuk yapmalıyız.
Bir arkadaşınız size veya çevrenizdekilere zarar verecek veya üzecek bir şey yapmanızı istediğinde, hayır, bunu yapmak istemiyorum. Hayır, bunu yapmayı tercih etmem. Hayır, kimsenin üzülmesini istemiyorum. Hayır, kimseye kötülük yapamam gibi cümlelerle kendi tavrımızı ortaya koymalıyız.
Sinirli veya öfkeliyken biri sizinle konuşmak istiyorsa, sinirliyken kırıcı olabiliriz. Sakinleştikten sonra konuşalım mı? Konuşmak için uygun değilim. Sonra konuşsak olur mu? Şu an çok sinirliyim. Bana biraz izin ver, sakinleşeyim diyerek o an konuşmayı ertelememiz daha sağlıklıdır.
Çünkü öfkeliyken sorunlar çözülemez, daha da büyür. O yüzden konuşmak için sakinleşmeyi beklemeliyiz.
Arkadaşlarımızı uyarmamız gereken bir şey olduğunda nazikçe uyarmalıyız.
Arkadaşlarının haklarına saygılı davran. Örneğin kantinde sıra sana gelene kadar sabırla sıranı bekle.
Arkadaşlarının eşyalarını kullanmak istiyorsan öncelikle arkadaşlarından izin al.
Arkadaşlarının iyi niyetli uyarılarını ve isteklerini önemse.
Oyunlar herkes kurallara uyduğu zaman eğlencelidir. Oyun oynarken oyun kurallarına uygun davran.
İhtiyacı olan herkese yardım elini uzat.
Yardımseverlik, sevgi, güven ve bağlılık yaratır.
Her birimizin hobileri, yetenekleri, giyim tarzı birbirinden farklı olabilir.
Derslerdeki başarı durumumuz birbirimizden farklı olabilir.
Her birimizin daha önce yaşadığı şehir, doğduğu ülke, konuştuğu dil, inandığı din, mensup olduğu kültür farklı olabilir.
Ten rengimiz, milliyetimiz birbirimizden farklı olabilir.
Yürüme, konuşma, duyma, görme ve anlama yeterliliğimiz birbirimizden farklı olabilir.
Bir konuyla veya bir durumla ilgili birbirimizden farklı düşünebiliriz.
Farklı olmak normaldir. Farklılıklarımız bizi birbirimizden üstün kılmaz. Onlar sadece farklılıktır.
Kimseyle alay etme. Asla kimseyi küçük düşürme. Kalbinin en ücra köşesinde bile yapma bunu. Çünkü insan yaşamı alaya alınmayacak kadar hüzünlü ve ciddidir.
Eğer dünyada barış ve huzur istiyorsak, onu önce kendi kalbimizde yaratmalıyız. Ve bu dünyadaki tüm canlıları birbirine bağlayan şeye, sevginin gücüne inan.